Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle bir şiir, bir hayat Canım İstanbul sergisinin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Rabbim bizleri büyük bir tutkuyla bağlı olduğumuz İstanbul'a hizmet etmekten, bu aziz şehir için eser ve hizmet üretmekten alıkoymasın diyorum. Güzel bir hatırası var. O da hakimin üstada laf attığı bir anda nedir bu? Devamlı seninle böyle karşı karşıya mı olacağız deyince üstadın cevabı çok manidardır. Siz burada hancı, ben de yolcu oldukça ben bu hana daha çok uğrarım. Evet, bu mesele han ve yolcu meselesi. Birileri hancı, bizler de yolcu oldukça biz bu hana çok uğrarız.